Boyun ve sırt ağrısı şikayetiyle doktora gittiniz ve doktor size boyun düzleşmesi teşhisi koydu. Hiç endişelenmenize gerek yok. İçiniz rahat olsun öncelikle. Boyun düzleşmesi tedavisi olan bir hastalıktır. Neden oluşur? Yanlış postürel alışkanlıklar, mesela fazla tablet, telefon kullanımı, masa başı çalışan kişilerin yanlış postürde oturması ya da diş sıkan kişiler, belki bunu ilk defa duyuyorsunuz. Dişlerini aşırı sıkan hastalarda buradaki kas gerilimine bağlı olarak boyun öne doğru kaymaya başlar. Ve boyun öne doğru kaydıktan sonra da C2'den sonraki, yani ikinci boyun omurganızdan sonraki tüm omurgalar düzleşmeye gider. Normalde kavisli olması gereken bu omurgalar düzleşmeye gider ve bu da boyun düzleşmesini oluşturur. Tedavisi çok kolay. Manuel tedavi teknikleri ve egzersiz yöntemleriyle, yumuşak doku teknikleriyle çözebiliyoruz. Boyun düzleşmesinde genelde ameliyatsız çözümler ön plandadır. Egzersizler, manuel terapi teknikleri, yumuşak doku teknikleri ve pozisyonel bantlamalar kullanılabilmektedir. Genel olarak da %90'ın üzerinde insanlar boyun düzleşmesini tedavi ederler ve normal hayatlarına devam ederler. O yüzden bu teşhisi duyduğunuz zaman endişelenmeyin. Boyun düzleşmesi için kanalımızda yer alan videoları sizinle burada kısaca paylaşacağım. Ama isterseniz sol üstte yer alan karta tıklayarak detaylı bir şekilde boyun düzleşmesi egzersizlerini izleyebilir ve yapabilirsiniz.
İlk egzersizimiz için elimizi şöyle çenemizin altına koyalım Gamze. Başımızı geriye doğru alalım. Evet. Burada bir 10 saniye bekliyoruz. Yine başımızı geriye doğru alıyoruz ve bu sefer sağa doğru çeviriyoruz. Yandaki kasları geriyoruz bu sefer. Yine bir 10-15 saniye bekliyoruz. En az 2 set yapıyoruz. Her sette de en az 5 kez yapıyoruz. Aynı şekilde geriye alıp başımızı sola çeviriyoruz. Hem sağa hem sola ikisini de yapıyoruz. Yine burada yapabileceğimiz bir germe hareketimiz. Bir elimizi bu şekilde kulağımıza doğru götürüyoruz. Başımız normal pozisyonda, önde ya da geride değil. Buradayken başımızı omzumuza doğru yatırıyoruz. Burada da yandaki kasları geriyoruz. Bunu yaparken diğer elinizle, boşta kalan elinizle bir yerden tutup kendinizi germeyi arttırabilirsiniz. Bu bir yatağın kenarı olabilir, bir sandalye kenarı olabilir. Sonra diğer tarafta aynı şekilde sol tarafa da bu şekilde germemizi yapıyoruz ve yine bir sandalyenin ya da nerede yapıyorsanız artık tutabileceğimiz bir yerden tutup diğer tarafı da ekstra germe yapacağız.
En az 5 kez yapıyoruz ve en az 2 set yapıyoruz. Bunu bitirdikten sonra boyun düzleşmesi hastalarında çok kullanılan bir egzersizimiz var. Chin tuck egzersizi. Aynı zamanda McKenzie hocamızın da bir egzersizidir. Elimizi böyle çenemizin altına koyuyoruz. Burada egzersiz yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Gövdemiz oynamayacak, başımız oynamayacak. Sadece çenemiz şu şekilde. Gamze Hanım gösterelim. Aldım. 2-3 saniye bekle, bırak. Amaç ne burada? Omurgayı esnetmek geriye doğru. Hareket ettirmek. Çünkü biz böyle gidiyoruz öne doğru. Bunu geriye doğru alacağız. Bunu da en az 10 kez yapıyoruz. Her seferinde 2-3 saniye bekleyebilirsiniz. Bir sonraki egzersizimizi havlu ile yapacağız. Bir havlu buluyorsunuz bu şekilde. İnce bir şekilde katlıyoruz. Ve bunu boyun bölgemize götürüyoruz. Oturarak yapmanızı tavsiye ediyorum yine bunu yaparken. Buradayken bakın bu şekilde. Bu şekilde. Böyle yavaş yavaş yapıyoruz. Ve bunu en az 10 kez yapıyoruz. Yine bu egzersizi yaparken özellikle vertigosu olanları uyarmak istiyorum. Tüm egzersizlerde vertigosu olan hastalar böyle başı geriye atma hareketlerinde baş dönmeleri olabilir. O yüzden kontrollü yapmaları gerekiyor. Havluyla burada bir egzersizimiz daha var. Hepinizin başı ağrıyor. Özellikle boynu ağrıyan kişilerin aynı anda baş ağrısı da artabiliyor. Bizim burada birinci omurgamız hareket etmesi gerekiyor. Birinci omurgada bir hareket kısıtlılığı oluyor ve özellikle şöyle gösterecek olursam size. Hemen bakın kafatasının bittiği yerde bu birinci omurga başlıyor. Bunu hareketlendirmek için evde ve baş ağrımızı da iyiye gelebilecek evde bir yöntemimiz var. Onu kullanacağız şimdi. Yine bir havlu alıyorsunuz bu şekilde. Havlunun bu ince kenarını tam böyle elimizle kafatasımızı buluyoruz. Şurada iki tane kemik bulacağız böyle tam bittiği yerde yumuşak kaslara gelirken iki tane kemik var. Bunların hizasında ben bu havluyu alacağım. Yine oturarak yapmanızı tavsiye ediyorum her ihtimale karşı. Bu şekilde koydum. Ve elimi de böyle hafif biraz yukarı doğru pozisyonluyorum ve başımı geriye doğru yavaşça alıyorum. Burada beklemiyorum, geri dönüyorum. Ellerimin ve kolumun pozisyonu sabit. Hafif gergin havlu. Bunu böyle 3-5 kez yapsak, birkaç set halinde yapsak yeterli olur. Ne yapacak? Birinci omurgayı biraz hareketlendireceğiz. Kafatasımızla birinci omurga arasındaki o bağlantıyı biraz hareketlendirdiğimiz için damarları rahatlatabileceğiz. Ve otururken son egzersizimiz, özellikle bu şekilde yamuluyoruz diyoruz ya, böyle öne doğru gövdemiz gidiyor diyoruz ya. Bu kaslarımızı germek için, göğüs kaslarımızı germek için bir egzersiz göstereceğiz. Germe egzersizi. Elleri enseye alıyoruz. Bir sandalyede oturabilirsiniz. Kollarımızı geriye doğru açıyoruz. Burada bir yardım da alabilirsiniz herhangi birinden. En az 15-20 saniye bekliyorsunuz. Ve 5-10 kez minimum bunu yapalım. 2-3 set halinde yapalım ve bırakıyoruz. Bu egzersiz de yine boyun düzleşmesi olan kişilerde çok önemli. Şimdi sizlere ayakta yapabileceğimiz birkaç egzersiz göstereceğim. Bu egzersizin amacı ne? Bu egzersizin amacı da sırt kaslarını güçlendirmek. İlk olarak ellerimizi arkada birleştiriyoruz. Şu şekilde göstereyim. Parmak uçları birbirine değebilir. Başımız böyle önde olmayacak. Nötralde, yani normal pozisyonda olacak. Buradayken açıyorum, kapatıyorum. Gayet basit bir şekilde. Açıyorum, kapatıyorum. En az 10 kez yapıyorum. 3 set yapıyorum. 3 çarpı 10. Yine bu egzersizi yaparken kolda uyuşma, kol ağrısı, boyun ağrısı kesinlikle istemiyoruz. Aynı egzersizin bir değişiği de yine buradayken ellerimi yukarı doğru kaldırdım. Bakın avuçlarım karşıya bakıyor. Sonra indirirken avuçlarımı geriye doğru çevirip kolumu geriye alıyorum. Bu egzersizler biraz geliştikten sonra, kendinizi daha iyi hissettikten sonra egzersiz bandı yardımıyla daha zor hale getirebilir ve güçlenmeyi arttırabiliriz. Buradayken 90 derece kolum ve açıyorum, kapatıyorum. Bu. Yine bu egzersizi yaparken herhangi bir ağrı istemiyorum. 10 kez yapalım ve 2 set halinde ya da 3 set halinde kondisyonunuza göre, çünkü bu dirençli bir egzersiz olacak. Bant seçerken de en az 120 santim olmasına özen gösterelim.